Merhaba arkadaşlar, CD Gaming'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Ben CD Gaming'den Cem. Arkadaşım Deniz de bana bu kanalda yardımcı olacak fakat şu an Total War oynamıyoruz. Onunla beraber Left 4 Dead gibi oyunlar oynuyoruz. Evet, Total War'a başlayalım hemen. İkinci oyunu Rome serisinde. Çok tutuldu. Hani ben böyle hiç tutulmasını çok fazla beklemiyordum. Dün oynadım. Hani şöyle diyeyim, dün oynadım. Çok böyle grafikleri muhteşem bir oyundu. Hani zaten böyle strateji oyunlarında tarih yazmış bir iki tane oyun var. Bir Age of Empires var, bir de Total War var. Age of Empires <laughs> zaten şu an hani grafikleriyle birlikte oynamak biraz böyle nostalji bölümlerinde oynayabiliriz ama hani yani şu an yeni nesil bir strateji oyunu istiyorsanız Total War oynayabilirsiniz. Ve biz de öyle yapalım dedik. Serinin ilk bölümü olduğu için giriş bölümü diyelim, Capua kuşatmasıyla başlayalım. Evet, Capua kuşatması. Bu arada arkadaşlar oyunun sesini kıstım çünkü yani tamamen kapattım. Zaten oyunun sesinde hani böyle hiçbir şey yok. Bağırıyorlar, çağırıyorlar. Bir de adamlar İngilizce konuşuyor. Orada zaten göreceksiniz hani adamın konuştuğu sözleri Türkçe olarak. Ben de zaten kendi konuştuğum sesi anlayamıyorum. O bağırış çağrışlardan. O yüzden kapatayım dedim. Capua kuşatmasını şöyle bir anlatayım. Bizim bir tane Roma'nın yeminli düşmanları var arkadaşlar. Yemin etmiş adamlar yani Roma'ya düşman olacağız diye. Kuşatıyorlar Roma'yı ve bizim de bir ordumuz var, yönettiğimiz bir ordu. Ve biz o orduyu düşmanlara karşı savaştırıyoruz. Çok da eğlenceli bir bölüm. Ayrıca ben bunu bitirdim, bu bölümü. Dün bitirdim. İkinci seriye yani ikinci giriş bölümüne geçtim. Giriş bölümü 3 parttan oluşuyor zaten. İkinci girişe geçtim. Mükemmel ikinci bölüm ama hani birinci bölümü oynamadan ikinci bölümü anlamanız biraz zor. Hani serinin de ilk bölümü olduğu için birinci bölümü açayım dedim. Başlıyoruz. Evet, ilk videoyu izleyelim. Kısa bir video.
Evet, şimdi ne diyor? Kapağı göründü. Tamam. Ansiklopedi için F1. Tamam. Tamam, nasıl? Savaş alanı kamerası WASD ile ilerletelim. Tamam. Q, E, C, V. Hemen şuradan köklük. Shift'le de hızlandırıyoruz bu arada. Onu dediğim de Shift'le böyle kamerayı hızlandırıyoruz. Buraya geçelim ya. Çok fazla bir şey yok. İşte silahları. En büyük silahları bunlar. Shift de çok fazla bir şey yapmıyor ki. Şöyle mouse'la da döndürebiliyorsunuz. Şöyle kenarlara <laughs> dokuna dokuna. Ama ben S'ye basıyormuşum. Ona yeni fark. W'ye basıyorum. Bu da bizden olan askerler. Bayraklar farklı ama hani bizim tarafımızdalar. Daha doğrusu biz onların tarafındayız. Öyle diyeyim. Bunlar da sapancılar arkadaşlar. Bunlar da düşmanımız, evet. Samnitler. Şimdi Samnitler. Şimdi şöyle tümünü seçebiliyoruz. Ayrıca CTRL A ile doluyor. Ben bu oyunu oynadığım için biliyorum. Hani onu ileriki bölümlerde veriyor da. CTRL A ile oluyor. Şimdi şuraya bir gönderelim askeri birimlerimizi. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Şunu da hızlandıralım. Oyundaki ilerleme ve birliklere saldırma, yani mesela birliklere saldırmak istiyorsanız, yani mesela ben bir yere yönlendirmek istedim ya, oraya sol tık değil sağ tık yapıyorsunuz. Sol tık değil sağ tık. Savaşta da hani saldırmak istiyorsanız yine onda da sol tık değil sağ tık yapıyorsunuz ama sol tık şu menüde bir de şu birimleri seçmede falan yarıyor. Oo, bu arada siz burada ne arıyorsunuz? Şunlara bir saldıralım. Hızlı. Ben kılıç çıkarsa saldırı oluyor. Bilirsiniz onu da artık.
Çift tıklayarak da oluyor. Sağ ama. Sağ çift tıklayarak da. Bakın boşluk tuşuna basınca da şu yuvarlak gözüküyor. Birimin varış noktası. Of of. Dayıyı aldı dayı. Of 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 of. Ne yapıyorsunuz oğlum? Niye arkanızı döndü? Bunlar alıyor yalnız adamları. Çok iyi alıyor. Bakın bir de bayrak böyle yanıp sönerse yeniliyorlar. Hani mesela yanıp sönüyor. Yenilecekler belli. Hemen şuraya da saldıralım. Gelin la gelin. Nereye gidiyorsunuz? Biz orada asker kaybettik mi? Ne oldu lan? Ana! Oha! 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 Dirildi lan adam. Yok artık. Abi gördünüz mü onu? Of of. Bug'a girmiş oyun. Bug mı? Oyun mu öyle anlamadım. Bug mı öyle oyun mu öyle anlamıyorum ya. Adam girmiş oraya. Abi şu ne? Bir dakika, hala diriliyor musunuz abi siz de? Size mi dirilendirdiniz? Bu arada arkadaşlar özür dilerim. Deniz mesaj attı. Sesini duymuşsunuzdur. Abi hızlı lan biraz. 12 dakikada yoruluyorsunuz ya. Ah, öldüreceğim sizi. O Deniz de bizim diğer arkadaşımız CD Gaming. Yani Cem ve Deniz anlamında. Dalın abi şuraya. Dalın ya. Dalın. Oo bir dakika. Ha bunlar da bize gelecek değil mi? He, çok kolay. Vallahi müthiş ya.
Çok güzel bir oyun. Sevdim yani oyunu. Zevk veriyor böyle insana. Oynarken bağımlılık yaratıyor yani. Dün geceden beri oynuyorum ben. Bağımlılık yani. Tamamen bağımlılık. Biz adamları gelmeden bizimkiler adamları yendi. Tamam. Buraya geçelim arkadaşlar. Seviniyorlar yani. Çok da önemli şey değil. Şimdi bize 3 tane daha arkadaşlar birim katıldı. Sapancılar. 3 tane sapancı birimi. Şimdi diyecek ki bu ormana gelince ormana falan saklanın. Yok, ben ormana direkt saklanmıyorum. Gel şuraya dal. Şuradan da şey otomatik ha, bir de bu arada otomatik muhabere mi o yazıyor? Evet. Muhabere. Muharebe pardon, muharebe. Çok özür diliyorum. Muharebe modunu açtığınızda arkadaşlar mesela şimdi bir yere gitmek istiyorsunuz ama yanınıza mesela düşman geldi. Düşman geldiğinde muharebe, yani o mod açıksa otomatik olarak düşmana saldırıyor. Ama o açık değilse gittiği yere gidiyor. Hani şimdi göreceksiniz ileriki bölümlerde. Bu arada biz niye bunlara saldırmıyoruz ki? Ha. Direkt şuradan geçelim. Zemin bizim lehimizde de, yani şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar oraya saklanmanızı pek fazla tavsiye etmiyorum. Yani oyunu geç bitirirsiniz. Oraya da yani saldırın, yani şey böyle ölüm bile yaşanmıyor neredeyse. Yaşanıyor da çok fazla kill alıyorsunuz. Hop bakalım balista. Bunlara bir dalalım ya. Aç abi. Haydi. Bir dakika. Huu, çok havalı. Huu. Wow wow. Çok havalı abi. Dur, bana mı atacaksın sen onu? Bana mı atacaksın oğlum? Bana mı atacaksın? Oha. Hayvan. Bana attı. Bizimkiler geliyor. Oh, şükür. Şükür. Onları savaştıracağım. Tutarım ya. Abi, abi ne yapıyorsunuz? Abi durun orada. Siz duracaksınız orada. Size dur komutu veriyorum. Siz diğerleri gidin. Diğerleri de ne saldırı moduna geçmiş abi direkt. Yani muharebe modunu açayım ben şunlarda. Açık ya. Evet tamam açık, tamam. Sorun yok. O zaman direkt şunlara da saldır.
Abi hayır yapma. Onlar biraz sonra geri gelmeyecek değil mi? Yok bak geliyorlar. Abi gelin bence. Hani muharebe modu öyle bir işe yarıyor ama evet, saçma bir yere giderken oluyor arkadaşlar. Yani diyeceksiniz ki aa olmadı falan. Yok, bir yere saldırınca olmuyor da bir yere şey yapınca oluyor. Yürürken oluyor. Evet arkadaşlar, ben bu bölümü iki part halinde yapacağım. Şu savaş bir bitsin hele. İki part. İki part halinde de yapabilirim. Tek part halinde de yapabilirim. Çünkü arkadaşlar YouTube'a hani biz şu an yeni bir kanalız. 15 dakikadan fazla video yüklenme yasak hani. İlk önce biraz video yüklüyoruz. Öyle falan. Ay bu arada şu bayraklara tıklayarak da saldırabilirsiniz. Saldırı yapabilirsiniz. Hemen hani yanlış yere tıklamaktansa bayrağa tıklayın daha mantıklı. Bu arada mızrakçılar bizi alıyor abi. Aa düştü bir tanesi. Tamam. Şurada ona bir saldırı yapın. Ha gitti. Şimdi şuna saldırın. O da gitti. Tamam, sıra şu bayrakta, o bir gitsin. Arkadaşlar o yanıp sönüyor diye hemen diğerine geçmeyin. Bu arada Capua yazdı. Burada K ile yazıyor ya. Türkçe. Türkçe'de son nokta artık. Normalde İngilizce yaparım. Ya, normalde İngilizceydi. Ama İngilizce'de şöyle bir şey var. Yani normal moda geçtiğinizde çok zorlanıyorsunuz. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Story modda falan. Ha, bu arada o da gitti. Şuraya saldırın o zaman abi siz direkt. Girin oraya. Bir dakika, size mi dirileceksiniz? Çok merak ediyorum. Dirilen Samnitalar. Oha. Ha ölüyormuş. Bak biri namaz kılıyor. Biri diriliyor. Abi çok ilginç. Oyunda bir sorun var. Bir dakika, bunlar dirilecek mi ya? Çok merak ediyorum. Elleri kolları havaya kalkıyor böyle. Abi sana ne oldu? Oha! Bunlar kendilerine bıçak mı saplıyor? Harakiri. Allah belanı. Ha. Yendiniz mi oğlum? Şuraya geçsene. Mal mısınız? Şuraya şuraya. Balistalara. Balistalara abi. Hah geçtik. Oh yeah.
Leonas. Leanas. Leodinas. Leonidas mı? Leodinas mı? O Spartalı'daki adam var bir tane. Leonidas ha. Bu da Leanas. İtalyan isimlerini telaffuz etmek çok zor ya gerçekten. Abi burayı geçiyoruz. Çok saçma. Yine seviniyorlar. Tamam. Şimdi otomatik muharebe açık olsun. Nehri geçeceğiz. Yani bazı arkadaşlar şimdi şöyle yapacak. Yani büyük bir ihtimalle. Şimdi buraya saldıracak hemen asker gördüğü için ama oraya saldırmıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ben bir sefer öyle bir hata yaptım. Buraya saldırırsanız gidiyorsunuz. Orada zaten sizi birkaç adam görecek, diğerleri saldırmıyor. Size birkaç birlik saldıracak. Onları da yenersiniz zaten. Bu arada bunları biz niye hızlandırmadık? Siz zaten nehri geçin deyin, onlar kendi kafalarına göre bir rota üretiyorlar. Hani illa yok şuradan geçme buradan geçme demeyin. Ya benim başıma daha garip olaylar geldi. Ben oraya geçtim, bir baktım sapancılar şurada duruyor. Bekliyor adam. Neyi bekliyorsa. Yalnız bu arada bir saldırı olacak büyük bir ihtimalle. Atlar matlar geliyor. Abi, abi yapma. Bu ne işe yarıyormuş abi, ben anla. Aha, aha, aha. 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 Aha, saldırın. Saldırın. Tüm birimler. Hızlı saldırın lan biraz. Aha. Bakalım da. Abi nehirde şehre geçmemizi sağlayacak sığ bir bölge görüyorum. İlerleyin diyor. Biz oraya gidiyoruz. Hani öyle bir problem yok. Oraya geçebiliyoruz da asker var. İlerleyin diyor. Bir dakika. Şu atı öldürün. Öldürün. Yok öldürmeyin ya. Yazık. Ha, açan bir katı öldürünecekler bunlar bak ben biliyorum. Oha. <laughs> Lan bu ne oğlum? Adam ok saplanmış ata. Gel lan. Abi bunu öldürmeyin. Allah aşkına öldürmeyin. Ya da öldürün. Abi direkt şuraya git yani. Şu bayrağın üstüne tıklayın. Hepsi zaten o bölgeye doğru gidiyorlar. Bunlar ne yapıyor abi ya? Kapua'daki savunmaya gideceğiz. Şu arkadaşlar bir çekilirse. Şuna da sal. Şimdi onlar bir gitsin. Garantiye alalım da şu işi. Şöyle şuradan.
Düştü mü? Düşecek mi? Tamam düştü. Şuna saldır. Bunlar da mı diriliyor acaba? Çok merak ettim. Kişniye kişniye bizimkilerin üstüne atlıyorlarmış. Çok güzel. Ne oluyor la? Ne oluyor la? Ana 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 ana. Ne oluyor? Oğlum. Sen atın peşine koş hemen. Allah belanı. Aa bunlar kim la? All units. Hadi gidelim. Abi şuraya gideceksiniz, tamam mı? Şuraya. Allah aşkına nehre geçeceksiniz. Ha, çok zor. Ha. Herkes benim verdiğim rotaya gidiyor. Bunlar şu iki tane toplamacılar başka yerlere gidiyor. Gıcık oluyorum ya. Vallahi gıcık oluyorum abi. Hadi gidelim. Abi şuraya 2 dakika koşun ya Allah aşkına. Ne oluyor oğlum size? Ana. Bunlar kaçıyor. Oğlum bize katılın bari la. Ya neyse. Çok iki tane askerden de bir şey olmaz. Suda yüzün hadi. Dereler, dağlar, tepeler batıp başlatabilirmiş. Tamam. Ha, gidiyorum ben Pampa. Ha, gideyim de görsün. Abi siz ne yapıyorsunuz bak. Dediğim şeye geldik ya. Bunlar bizim abi. Abi yapmayın abi. Bunu bana yapmayın ya. Ay. Onların yardımına gideceğiz abi. Buraya gelerek. Geliyorsunuz mu? Gazi koşusu başladı.
Şuraya gidelim ya da ya. Yardım amaçlı. Ben biraz böyle sessiz kalıyorum arada dalıyorum yani. Böyle çok fazla alışkın değilim. Şunlara bir saldıralım ya. Şöyle bir mancınık kullanabilsek aslında. Ya var, normalde kullanıyoruz da gelmemiş. Niye gelmemiş? Bakalım mı? Haydi. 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 Yes. Ooh, yes. Yeniyoruz. Yeniyoruz. Yeniyor muyuz? Yeniliyor muyuz abi? Ben anlamadım. Oha, biz bunları nasıl yeneceğiz? Ben anlamıyorum yani. Aha, mancınık geldi. Yes. Huhu. Yeah, ben şimdi onları bir kullanayım da görsünler. Şunu alalım abi. Nereye atacağız biliyor musunuz? Gel şuraya at sen en iyisi. Ya da direkt şuraya at. Şunu at. Haydi. Göreyim sizi. Haydi be, bir yapamadınız abi. Aha bizimkiler geldi. Yes. İniyor muyuz? Evet. Abi siz niye atamıyorsunuz? Bir sorun falan mı var? At gitsin. Allah'ım. Atamıyor ya. Yazık. Abi yapma. Abi yapma ya. Niye at şuraya. Bir dakika, bizim askerler nerede? Gelen askerler.
Böyle tam düzüne gelebilecek bir tek nere var? Ha, şükürler olsun Allah'ım. Aa, şuraya ateş etseniz oğlum. At şuraya ateşi. Mancınık da topla ha, böyle ateşle falan değil. Bu kim? Saygıdeğer kralımız mı? Sezar mı? Yo, Sezar değil, kadın. Kim acaba? Bizimkiler plaket falan bırakmış. Baksana şuraya. Bizimkiler plaket bırakmış. Bizimkiler. Bizim kraliçe falan da ya da ölen. Böyle ne bileyim. Değerli bir insan ne bileyim. Sonuçta İtalyan tarihi okumadım yani. Hadi lan hadi ya. Hadi ya. Abi bir mancını 3 saatte atan tek insansınız. Gerçekten kutluyorum. Hepinizi kutluyorum yani. Hadi atsana. Bekle. Bekle dur. Dur. Atma. Atma. Atma tamam mı? Atma. Atma diyorum sana. Ya da at ya at. Boş ver at. Ses kontrolü değil nasıl? Hadi. Atacağız oğlum. Yeneceğiz bunları. Bir dakika bir şey diyeceğim. Yalnız. Bunlar bizim adam mı? Çok merak ettim. Ha bizim adamlar yapıyor. Bizim bu arada bizim diğer komuta nerede? Hani hala burada bekliyorsunuz değil mi? Haydi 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 haydi. Tamam tamam yaparız. Hadi yaparız. Haydi. Oğlum hadi ya. Haydi. Haydi yavrum haydi. Gazi koşusu başladı sayın seyirciler. Gazi koşusuna benziyor ya. Arkadaşlar ben ya bu savaşı kazanmanın yollarını biliyorum ama biraz uzadı sanki video ya. Kesiyorum. Keseyim mi videoyu? Arkadaşlar kesiyorum. Kesiyorum. Çünkü hani yeniyorsunuz sonuçta. Bir şey olmuyor. Ben sadece size bu Total War'ın bir havasını anlattım. Gelecek sefere giriş bölümünden değil seferden başlayacağız arkadaşlar. O yüzden görüşmek üzere. Hoşça kalın.